Şimdi gelelim iç siyasete. Milliyetçi Hareket Partisi'nde hakikaten toplantı üstüne toplantı var Sayın Çetinkaya. Yani bir Ekim'de evet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı başlayacak ve onun öncesinde M H P lideri Devlet Bahçeli Başkanlığı'nda M Y K M D K toplantısı yapıldı. Akabinde açıklamaları oldu, çok kıymetliydi. Daha sonra il başkanları toplantısı yapıldı. İl başkanlarıyla bir araya gel, gelindi ve yol haritasının çizildiğini biliyoruz ki konuya ilişkin M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın da açıklamaları oldu. Yani bu tarzda toplantılar devam edecek mi? Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm kadrosu ve milletvekili, M Y K, M D K'sı, il başkanları, ilçe başkanları, belediye başkanları hakikaten yani yarın seçim yok ama seçim varmışçasına ya da olması gerektiği gibi vatandaşla, esnafla iç içe ve samimi bir şekilde sahada.
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi siyasi sorumluluğu gereği ve dinamik yapısı özelliğiyle bu konuları her daim aziz milletimizle paylaşmaya devam edecek, bu çalışmalarını büyük bir titizlikle sürdürecektir. Aynen geçen Perşembe günü olduğu gibi partimizin Merkez Yönetim Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu ortak toplantısı hı hı. çok verimli bir şekilde geçti. Orada iç ve dış gündem başlıkları kusursuz ve eksiksiz bir şekilde en ince ayrıntılarıyla ele alındı. Özellikle bugünlerde ülkemizi zorlayan stratejik riskler barındıran bölgede ve dünyada neler oluyor? Bunların arka meselelerinde neler yaşanıyor? Buna mukabil aziz milletimizi yakından ilgilendiren, dikkat etmemiz gereken sıcak meseleler nelerdir, hususlar nelerdir? Bunlar ana hatlarıyla bu toplantılarda masaya yatırılıyor. Burada özellikle e, partimizin önümüzdeki döneme yönelik sizin de ifade ettiğiniz gibi siyasi çalışmaları ve saha çalışmaları da, faaliyetleri de e, burada görüşülüyor. E, çünkü Türkiye'de milli bilincin yaşaması, varlığımızın devam edebilmesi için milli refleksin daima uyanık kalmasında çok kritik bir rol oynayan bir partidir Milliyetçi Hareket Partisi. Burası önemlidir. Yani devlet ve millet aklına dayanan bir siyasi anlayışa sahip kadroları hı hı. bu düşünce sistemiyle siyasi faaliyetlerini sürdürmek üzere aziz milletimizin huzuruna gittiklerinde bu kritik rolün icrasını gerçekleştirmiş olurlar. Tabii ki sosyal, kültürel, fikri anlamda da çok önemli bir fonksiyonu yerine getirirler. Dünden bugüne bu hep böyle devam etmiştir. O toplantıda Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi e, ifade ederlerken e, bugün davamızın temsilcileri olarak hiyerarşik stratejilerimizden sapmadan, öncelikli piramitlerimizi ihmal etmeden, ahlak ve ilkelerimizden taviz vermeden, Dirayetle ve disiplinle ördüğümüz çatısı altında vatan ve millet mücadelemiz devam edecektir. Buna kararlıyız demişlerdir. Elbette ki Milliyetçi Hareket Partisi'ni durdurmak isteyenler olacaktır. Çalışmalarını akamete uğratmak isteyenler olacaktır. Yalanlarını, iftiralarını üzerimize sürdürenler, atanlar olacaktır. Ama buna rağmen yine liderimiz orada ifadeleriyle biz gayretle, faziletle, samimiyetle bu kararlılıktayız. Çalışmalarımızı sürdüreceğiz, sabır edeceğiz, sebat edeceğiz, inanacağız. İsabetli ve akla dayalı bir stratejik çalışmayla, yaklaşımla önümüzdeki bütün bariyerleri tek tek aşacağız diye orada özellikle ifade etmişlerdir.